Afiye Sıddıki, 3 çocuk annesi, Pakistan vatandaşı bir kadın. 2 Mart 1972'de doğan Sıddıki, dünyada en çok aranılan kadın olarak 4 yıl boyunca kırmızı bültenle arandı. Nöroloji uzmanı, Harvard'dan fahri diploma almış tek doktor, çeşitli üniversitelerden 144 fahri diploması olan, sinir sistemi alanında birçok üniversitede çalışarak diploma almış, onun seviyesinde ABD'de dahi bir tıp adamı yok. Hani Batı bilimi çok sevip destek olurdu ya, insan haklarını Batılılardan öğrenmek gerekir gibi sözler derler ya, işte bu kadında bunu göremiyoruz. Peki neden sizce? Cevap açık. Çünkü menfaati hayatın merkezine koyan Batılılar burada da aynı şeyi yapmaktadırlar. Şöyle ki, Afiye Hanım insanları biyolojik silahların tahribatından koruyacak bir orijinal program üzerinde çalışıyordu. Bu programın başarılı sonuçlanması ABD'nin milyarlarca dolar sarf ettiği bu silahları etkisiz hale getirecekti. ABD istihbaratı kendisine programı sonlandırması ve geldiği noktaya kadar olanı büyük bir meblağ karşılığında satın almayı teklif etti. O henüz bitirmedim diyerek teklifi reddetti. ABD istihbaratı asılsız ve delilsiz olarak onu El-Kaide ilişkisiyle itham ederek 3 çocuğu ile birlikte ve Pakistan'dan izin alarak kaçırdı. 2003 Mart'ından bugüne kadar zindanda. Onu ABD Afganistan'ın şöhreti en kötü olan Bagram cezaevine ve erkeklerin yanına hapsettiler. Koğuşu gardiyanlara ve diğer tutuklulara açık, gardiyanlar durmadan işkence yapıyorlar. Mahkumların tecavüzleri sebebiyle onun çığlıkları gece boyunca kulakları tırmalıyordu. Bir İngiliz gazetesinin açıklamasına göre ona yapılan işkencelere değil bir kadın, en güçlü erkeklerin bile dayanması mümkün değildi. New York'ta ilk mahkemeye çıktığında durumu içler acısıydı. Yakalandığı sırada göğsünden yaralanmış, doğru dürüst tedavi edilememişti. Böbreklerinden biri ve bağırsaklarından bir kısmı alınmıştı. Ayakta duramıyordu. Otururken de birilerine dayanıyordu. Çok zayıf düşmüştü. Vücudunda kanamalar görülüyordu. Yapılan işkencelerin birini şöyle naklediyorlar. Kur'an-ı Kerim parçalanmış, sayfaları yere serilmiş ve kanları akarken üzerinden yürümesi istenmişti. Maksat diğer mahkumlara onun kanı ile kirlenmiş kutsal kitabı göstermekti. Yakalandıklarında zerk ettikleri bir ilaç ve sonraki işkenceler yüzünden psikolojisi alt üst olan, kaybolan çocuklarının acısıyla hayal görmeye başlayan, ruh ve bedeni acil müdahale ve tedaviye muhtaç olduğu halde buna izin verilmeyen mazlum Afiye'nin son durumu hakkında henüz bir bilgiye ulaşılamadı. Yapılanların dünya kamuoyuna ve bilgisine ulaştırılması her bilenin birinci vazifesi olmalıdır. Annesi onunla bir Ramazan'da telefonla konuşma imkanını bulmuştu. Annesine şunu anlatmıştı. Peygamberimizi sıkça rüyamda görüyorum. Bir keresinde beni Ayşe'ye götürdü, kızımızı yanına al buyurdu.
Ey kadın hakları savunucuları, işte Afiye Hanım karşınızda. Hadi savunun bakalım haklarını. Ey İslam'a kendisini nispet eden yöneticiler, haydi kurtarın Afiye Hanım'ı. CIA tarafından 2002 yılında Bagram hapishanesine kapatılan İngiltere vatandaşı bir Müslüman olan insan hakları aktivisti Muazzam Bek de Sıddıki meselesinin yakın şahitlerinden. Son olarak tutulduğu Guantanamo hapishanesinden çıkıp ülkesine döndüğü zaman yayınladığı günlüklerinde Muazzam Bek Sıddıki'den bahsediyor. Yan hücresinde bulunan 650 numaralı mahkumdan söz ederken bu kadın mahkumun çığlık seslerinin kendisine yapılan işkenceleri dahi unutturduğunu ifade eden Muazzam Bek şu ayrıntılara yer veriyor. 650 numaralı mahkum işkence, tecavüz ve dayağa maruz kalan tek kadın olması sebebiyle tuvalet ihtiyacını da erkekler tuvaletinde ve onların önünde gidermek zorunda kalan birisiydi.